Çok güzel oldu ya. Affedersiniz. Bakar mısınız? Affedersiniz. Pardon, bakar mısınız?
Buyurun.
Bana lütfen Yasemin Hanım çağırır mısınız? Çok acil ama gerçekten çok acil.
Tabii.
Mahvolduk Yasemin Hanım. Ay ne yapacağız şimdi? Hayır ben aksi gibi başka elbise de getirmedim yanımda.
Tamam tamam üzülme. Benim elbiselerden bir şey ayarlarız sana.
Ay gerçekten mi? Çok rahatladım vallahi. Sahneye çıkamayacağım, sürpriz bozulacak diye çok korktum.
Olmaz bir şey, gel bulalım bir şey. Evet.
Yasemin Hanım bu çok güzel bir elbise. Bunu giyebilir miyim?
Yani olur tabii ama bu çok eski bir elbise.
Ne önemi var ki? Biliyorsunuz artık böyle retro şeyler moda.
Tamam. Al o zaman.
Çok zevklisiniz Yasemin Hanım. Şahane bir parça.
Ne biçim araba bu ya? Gel. Gel. Allah ayağım geri geri gidiyor. Ya ben mecburum AK Parti'ye katılmaya.
Oğlum saçmalama. Geldik zaten. İşte buradayız.
Ya içeri girip yine yalandan yapmacık şeyler yapmak istemiyorum. Allah ben gidiyorum.
Aga yeter.
Ya Murat.
Aga. Sabahtan beri bakıcılık yapıyoruz sana. Toparlan bir kendine gel ya. Bu ne ya?
Ne diyor bu ya? Oğlum bize acımıyorsun bari Yasemin'e acı. Kız bir aydır uğraşıyor bu iş için. Ayıp olacak. Anahtar.
Ya. Aç kapıyı sen.
Hangisiydi bunların?
La bir dur, bir dur, bir sakin ol ya. Bir sakin ol. Artistlik yapma. Yavaş. Sürpriz.
Hadi var mısın?
Söz lan hiçbir şey yapmayacağım. Doğum günüm lan benim.
Hoş geldin Muratçım. Mutlu yıllar.
İyi akşamlar.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhaba, iyi akşamlar.
Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Oh, bir saniye. Hoş geldin. Bir saniye. Ne saçmalık bu bir saniye ya. Merhaba. Merhaba. Nasılsın Sayın Bey?
Merhaba Sadri Bey. Selamlar.
Merhaba. O benim, o benim. <laughs> Merhaba. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Oh. Geldin, iyi misin? Seni şirkete bekliyorum, tamam mı? Yasemin teşekkür ederim sevgilim.
Murat.
Doğum gününüz kutlu olsun Murat Bey. İlahi Murat Bey. Siz Yasemin Hanım'ın eşi olmalısınız. Biz tanışmıştık aslında. Daha doğrusu yakalanmıştık. Derin'le.
Ha.
Yasemin'cim deyince ben anladım gibi oldu. Elbiseden herhalde. Ay görüyor musunuz neredeyse sakarlığımdan bir evliliğin bitmesine sebep olacaktım.
Sen zannettim.
Elbisemi verdim.
Ha ondan tamam.
Mutlu yıllar bu arada. İyi akşamlar. Hepinize tekrar hoş geldiniz. Bundan 20 sene önce sevgili eşim Murat aşkını anlatmak için bana bir şiir yazmıştı. Ben kızıma hamileydim. Şimdi kızımız büyüdü ve babasının yazdığı şiiri besteledi. Derin.
Ama merak etmeyin, ben okumayacağım. Bu işi benden çok daha iyi yapacak biri var şu anda yanımda. Bahar. Benim Murat'a hediyem. Bahar bize bu akşam aşkı anlatacak ve diyecek ki gel dese aşk. Murat senin için. İyi ki doğdun hayatım.